Derin futbol oynuyoruz ama. Derin futbol oynuyoruz. Gol yapman lazım. Derin. Derin gol yapman lazım ama öyle olmuyor ki. Bak ben kaledeyim. Ayağınla vur bakalım gol yapabilecek misin? Derin seksek oynamıyoruz ama. Derin ne yapıyorsun sen? Anneciğim futbol oynamaya geldik. Bak hava çok kötü. Ne? Üşüdün mü sen yoksa? Pes mi ediyorsun? Pes mi ediyorsun? Nihayet Derin'i ikna ettim ve bakalım gol yapabilecek mi? Ben de şuradayım. Hadi Derin. Hadi. Gol olmadı. <laughs> Evet. Gol yapamadı Derin. Ve bir daha yapıyor Derin. Bir daha deneyeceğim dedi. Derin yapamazsın. Bak beceremiyorsun. Derin ellerini üşüdü. Ayağınla vursana topa. Derin futbol oyunu, futbol dışında her şeyi çevirdi.
Sana atıyorum.
At bakalım. Voleybol oynayalım o zaman. At bakalım. Derin nereye atıyorsun topu ama? Derin de haklı. Elleri dondu şu an. Anneciğim eve gidelim mi artık? Üşüdük ama. Futbolda oynamıyorsun. Derin soğukla olan savaşı. Gol yap bakalım. Gol yap bakalım. Gol yap bakalım Derin. Vuramıyor musun yoksa? Derin vuramıyor musun? Ayakların üşümedi ki. Ellerin üşüdü senin. Derin ne yapıyorsun? Ben anlamıyorum seni. Peşinden mi koşmak istiyorsun sadece? Arkadaşlar olumsuz hava koşullarından dolayı futbol oynamıyoruz maalesef. Çok kötü rüzgar var. Acayip şekilde rüzgar var. Üşüdük. O yüzden başka gün futbol oynayacağız kızımla. Söz, tamam mı kızım? Sen kaleci olacaksın. Tamam mı? Derin buradan topu atacak. Atmasa da zaten top buradan aşağı iner. At bakalım Derin topu. At bakalım. Buradan gol yapacakmış. Derin çok üşüdün değil mi? Bakayım bir yüzüne. Anneciğim nasıl üşüdün sen? Derin nereye gidiyorsun şu an? Eve doğru yürüyorsun, farkında mısın?
Hayır.
Nereye gidiyorsun peki? Nereye buldun? Hayır Derin orası olmaz ki. Derin, merdivenden mi topu atacaksın? At bakalım. Anneciğim bak kendisi geliyor rüzgardan dolayı, gördün mü?
Oynamaya gidiyorum.
Oynamaya mı eve Derin? Bak fırtına gelecek yoksa. Evde oynarız. Derin niye küsüyorsun? Evde oynarız ama. Derin evde oynarız. Niye küstün sen? Derin tamam.
Hadi gidelim.
At bakalım topu Derin. Ne oynuyorsun şu an Derin? Ne oynuyorsun? Derin aşağı giderse alamayız topu. Bilerek atıyorsun aşağı şu an. Tuttun. Getir gel bakalım. Derin eve gidelim bence. Bak dolu yağacak. Bak şimşekler çakacak. Altında kalırız. Ve kimse bizi kurtaramaz. Çünkü bizden başka hiç kimse yok dışarıda.
Gelirler o zaman ya.
Kim gelecek Derin? Kimse süper kahramanımız değil ki gelsin.
Ne yapayım, ayaklar koyayım, kim gelir bu tarafa?
Derin düşecek. Derin şu an şov yapıyor. Ya da şov yaptığını sanıyor, öyle diyelim.
Yemek kokusunu alınca
Derin futbol oynarken yemek kokusu aldı. Çok lezzetli diyor. Acaba kim yaptı değil mi Derin?
yiyeceğim ben bunu.
Soğan kokusu geliyor değil mi Derin?
Soğan kokusu değil bu. Bu ne kokusu?
Derin. Eve geldik. Eve gideceğiz şimdi. Tamam mı? Nasıl olamaz? Evin kapısındayız şu an. Hala futbol oynamadın Derin. Anladık, Derin futbol oynamayı bilmiyor. Malum kız çocuğu.